Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün köy binası on hesabımızdayız ve bugün dört inşaatçımı, bakın fix diyorum, dört inşaatçımı savunma kasacağım. Şimdi neden mi böyle bir karar aldım? Şöyle söyleyeyim dostlarım. Hero'larım güzel seviyede. Hatta köy binası dokuzdan ona geçeceğim zaman demiştim ki arkadaşlar, köy binası ona geçiyorum ama sanki köy binası dokuzdaymışım gibi hero kasmaya devam edeceğim. Çünkü hero'larım biraz düşük kalmıştı. Çok güzel toparladık. Hatta kraliçe gayet iyi bir seviyede arkadaşlar. Savunmalar bu sefer düşük kaldı. Bu dengeyi iyi ayarlayabilmek için arkadaşlar, sürekli hero kasarsanız bu sefer kare iksiriniz fazla fazla birikir. Bu başa bela olur. Bu sefer savunmaları hepsini bitirirseniz altın iksiriniz boşa birikir. Bu da başa bela olur. O yüzden bu dengeyi iyi bir şekilde kurun. Şimdi bugün sadece kralımızı basacağız. Kralı, kraliçemiz iyi seviyede. Savunmalarımız artık düşük seviyede. Şimdi savunmaları neye göre basacağım? Onu da bir taktiğini göstereyim arkadaşlar sizlere. Şu an köy binası yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört istediğiniz belediyede olabilirsiniz. Abicim açıyorsunuz burayı. Savunma günlüğünüzü bir kontrol ediyorsunuz. Bakalım şu an benim ligim düşük olduğu için yani çoğu kişi bir okçu kraliçe bırakıp çıkıyor ama genel olarak saldırılar neymiş? Alttan başlayalım. Bana ejder saldırısı yapmış. Buradan cadı Valkür Pekka saldırısı yapmış. Yani bir kara ordusuyla saldırmış. Burada yani binici, büyücü, hava saldırısı karışık bir şey yapmış ya, ortaya karıştırmış arkadaşlar. Ejder saldırısı, ejder saldırısı, yani hava saldırısı yapmış. Bunu saymıyorum. Sadece cadı yapmış burada arkadaşlar. Herhalde etkinlik mi vardı? Burada da tekrardan büyücü Pekka var. Yine kara saldırısı, cadı var, büyücü var. Bu goblin arkadaşlar ganimet kasmış. Buradan da bir binici saldırısı, yani bir kara saldırısı, kara saldırısı, hava. Bunu sayma, bunu sayma. Yani arkadaşlar ya sadece ejderle saldırıyorlar ya da tek tür saldırı yapıyorlar arkadaşlar. Bu yüzden ben de böyle bir şey yapacağım. İki tane bakın, biri bu. Şöyle klan kalesindeki ganimeti toparlayayım. Biri de arkadaşlar bu. İki tane hava savunmamı basacağım. İki tane de arkadaşlar toplu hasar veren savunma basacağım. Neden mi? Tabii ki de cadı saldırısı çok sıklıkla yapıldığı için arkadaşlar bu seviyelerde. O yüzden mesela büyücü veya havan gibi e, savunma binalarımı basacağım. Şimdi büyücü için ganimet kalmadı. Onun için biz kasacağız. E, İksirimiz fazla. İksirimizi de buradan hemen harcayalım. Ne bassak ne bassak. Abicim okçuyu basacağım. Neden mi? Çünkü okçu kraliçenin özelliğini kullandığım zaman çıkan okçu seviyeleri çok önemli. O yüzden okçuyu yapıştırıyorum. Laboratuvarda aradan çıkarmış olduk. Şimdi iksirim artık yavaş yavaş fazla fazla birikmeye başladı. Başka ne basabiliriz buradan önerebilirim? Aga barbar kralı basacağız. Kara büyü fabrikası var. Basmak istemiyorum. Yani iskelet büyüsü çıkacaktı. Çok işime yaramıyor. O yüzden hemen ona yatırım yapmak istemiyorum. Kara iksir sondaları geç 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 geç. Aga tamam ya. Büyücülerden devam edeceğiz arkadaşlar. Yani şöyle bir şey daha var. Buradan da bir milyon artı bir buçuk milyon, yani iki buçuk milyon da burada var. Şu ikisini birlikte toplamak istiyorum. Bakalım görevlerde ne var? Görevlerde en rahat şu altın ile arkadaşlar. Şurada okçu kulesi indirme görevi var. Hızlıca onları da bitirelim. Sizler hala like atmadınız. Bekliyorum like atmanızı. İlla söylememiz mi lazım arkadaşlar? Like atın.
Oy, çok güzel bir köyü buldum arkadaşlar. Buna da alacağız. Şimdi sizlerden bir milyar like istiyorum. YouTube rekoruna kır. <laughs> Şaka şaka, on bin like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi şuradan ee, iksiri de alsak mı? Önceliğimiz altın ve kare iksir olsun. Şuradan bir tane buraya. Bir tane. Ya abicim aranız açık ya. Neyse neyse. Bir ölecek bu aga. Şu ölecek. Şuradaki kare iksir sondası insin. Ondan sonra abicim. Çünkü bu sağa sola kayar. Bak sola kayar. Ben burayı bırakmış olsaydım yine aynı vakayı yaşayacaktık. Bu da ölsün aga. Ha, ha. Öldüm mü? Tamam. Bunu da bırakıyorum. Oradaki depoyu alır. Şimdi şurayı iyice temizleyelim. Çok fazla bebek ejderha harcamak istemiyorum arkadaşlar. Hatta iksiri bile almaya gerek yok. Çünkü iksirle hiç ama hiç işim yok arkadaşlar. İksir her türlü birikeceğinden dolayı tüm ordumu buraya harcayacağım. Tümden kastım yani iki üç tane bebek ejder daha harcayacağım. Şöyle kral ve kraliçeyi de gönder. Bir tane buraya kraliçeyi gönderemedik. Bir tane de e, şu noktaya gönderirsem, çünkü burada, buradaki arkadaşlar altın depolarını da almak istiyorum. Tabii şuradan kraliçeye bakalım ne tarafa doğru ilerleyecek. Bence büyücüyü aldıktan sonra arkadaşlar e, havana doğru ilerler diye tahmin ediyorum. Aynen, havandan sonra okçu gider böyle. Kralın özelliğini kullanayım. Kraliçe zaten temizliğini yapıyor. Şuradan daha fazla atmak istemiyorum ama eksi de yemek istemiyorum arkadaşlar. Bunu da belirteyim. yüzde elliyi de tamamlayalım. Şöyle kraliçenin özelliğini kullan. Şöyle etrafa birer tane daha atabilir miyiz? Şu noktaya bir tane bebiş ejder. Ee, ondan sonracığıma şu noktayı sanki bir tane yollarsam. Bir tane daha gönder. Şuraya da bir tane daha yıldırım atmaya gerek yok. Tamam. yüzde elliyi geçtik arkadaşlar. beş yüz bin yeterli olacaktır. İksir neden kasmıyorum? Çünkü iksire ihtiyacım yok. Oraya harcayacağım bebek ejderi altın kasarım. Daha stratejik ve daha hızlı. Daha hızlı arkadaşlar gelişirim. Şuradan abicim neyse otuzu buraya harcayayım da bebek ejderlerim hızlı hızlı çıksın. Benim burnum niye kızarmış? Palyaçoya dönmüşüm lan. Birileri altın mı dedi? Tabii ki de dedi. Hemen şuradan bir tane bırakacağım. Üçünü alacak. İzleyin. Ha, aa, bir dakika. Burada altın deposu var. Hmm. Tamam, seni şuraya bırakıyorum. Bir bir bırakayım. Altın alabilmek için birer tane bir sağa bir sola bırakacağım. Şimdi hemen bir kışta bir ordu kampına. Ee, iksire ihtiyacım yok. Tekrardan arkadaşlar altın deposuna gönderecektim. Ordu kampına gitti. Hiç problem yok. Canınızı sıkmayın. Hemen bir tane daha arkadan geliyor. Sipariş yolda fırına verildi ve gönderildi. Diyeceğim de boşuna yolladım. <laughs> Problem değil, problem değil. Ee, eğlencenize bakın arkadaşlar. Ben böyle saldırılar yapıyorum ki böyle birazcık daha sanki siz saldırıyormuşsunuz gibi hissiyat yaratmaya çalışıyorum. Şimdi yüzde elliyi tamamlayacağız, tamamlayacağız da nasıl tamamlayacağız? Şimdi şuraya bir tane göndersem. Şurayı komple alır diye düşünüyorum. Ondan sonra şuraya da bir tane göndersem. Zaten bir seviye savunmaları var adamın. Şuraya bir kralı göndersem. Kral şu duvarı yıkmayana kadar kraliçeyi bırakmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Hatta özelliğini kullanayım, hızlıca yıksın. Arkasından kraliçeyi de göndereyim. Şöyle depoya kadar ilerleyeceklerdir. Oo, şurası birazcık canımızı yakacak ama bir şey olmaz, zaten yedek canımız var. Bu özellik çok güzel oldu ya. Gerçekten hani Clash of Clans'a gelen en iyi güncellemelerden bir tanesi diyebilirim arkadaşlar, öyle söyleyeyim. yüzde elliyi de aldık, savaşı bitir ve çıkışımızı verelim. beş yüz bin de buradan aldık. Şimdi gani, bitti mi görevler? yedi yazdı, bir tanesi bitti.
Hah tamam, bir buçuk milyon buradan, bir milyon da buradan aldık, gayet güzel. Şimdi bir büyücüyü de basıyorum, yapıştır. En son kralı basacağım bu arada arkadaşlar. Diğer büyücü yaklaşık üç nokta iki milyon altın istiyor. Onu da hızlı bir şekilde kasalım. Bu arada burada iki mi yazıyor? Bakalım. Hop, yirmi elmas cukka. Dostlarım sonunda bir köy buldum ya. Ara ara çıkmıyor ganimet, çıldırdım ya. Şuradan ama az sayıda bırakacağım bu sefer arkadaşlar. Çok az bırakacağım bak. Bir tane buraya, bir tane buraya bırakacağım, yeterli. Burayı artık almaları gerekiyor. Şimdi altına özellikle odaklanacağımdan dolayı şöyle birer tane altın e, toplayıcıların olduğu kısma bırakayım ki hızlıca altını sömürelim arkadaşlar. Tabi yüzde elliyi de ihmal etmeyecek şekilde yüzde elliyi alalım. Çünkü kupam çok düşük. İstediğim tarzda köyler çıkmıyor arkadaşlar. Yani ölü köyler tamam düşüklüklerde olur ama bu kadar da düşüklüklerde olmaz. Birazcık daha o dengeyi sağlayabilmek için üst liglere çıkmanız daha sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Şu noktayı bir yıldırım atarsam daha iyi olur. Şöyle bir yıldırım çakalım. Tüm ganimeti aldık değil mi? Şuradan bunu da bıraksam, bunu da bıraksam şöyle. Güzel, iyice kara iksiri de sömürelim ki kral için, kraliçe için ileride lazım olur. Şöyle ondan sonra yüzde otuz bir. Hmm. yüzde elli yapar mıyız ya? Dur düşünüyorum, yüzde elli şuraya bıraksam. Kraliçeyi de şurada bıraksam. Şuraya da bir yıldırım atarsam. Bir tane daha gönder. Tamam. yüzde otuz yedi. yüzde otuz yedi, otuz yedi, otuz yedi. Ee, şu noktaya da bir tane bırakacağım. yüzde kırk bir. Ee, şurada hava savunması var diye bırakmak istemiyorum oraya. Onun dışında bir tane de şu noktaya bırakırsam iyi olur. Kraliçenin özelliğini de kullanalım. yüzde kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Tamam. yüzde elliyi de alalım arkadaşlar. Bir de yıldız bonusu var ya. Onu tamamlamaya çalışıyorum yedekteki. üç tane daha yıldız almamız lazım. Bir görevimiz daha bitti. Güzel. Şurada ileride altın var mı? Başka da altın yok arkadaşlar, değil mi? Aynen. Ya sevgili dostlar, bu tarz köylerden sizler de nefret ediyor musunuz? Ben nefret ediyorum ya. Tilt oluyorum. Baksana abicim, tüm toplucuları içeriye almış. Neyse şöyle birer tane bırakırsam alacağız da. Yani bazen yıldırım atmak durumunda kalıyorum böyle, e, köy düzenlerinde. Şöyle birer tane atayım da buralara. Temizlesin. Onun dışında bak mesela buraya girebilmem için en az üç dört tane yollayacağım bebek ejder. Hiç gerek yok. üç tane yıldırım yolluyorum. Bitti, bu kadar. Mesela şuraya birer tane göndersem yeterli olacaktır. Şöyle etrafı da toparlamaya çalışıyorum. Tabii de yüzde elliyi alalım arkadaşlar. Ya şunu da kullansam mı kullanmasam mı Tomruğu? Beklesin aga, daha böyle zor zamanlarda arkadaşlar kullansam daha sağlıklı olacaktır. Şöyle bir tane daha bırakacağım. Kraliçenin görmemesi çok iyi oldu. Git lan buradan. Git lan buradan. Tamam. Lan şuraya bir yıldırım atayım, yüzde toparlayalım bari. Onun dışında şu noktaya bir tane bebek. Şu noktaya aslında atarsam hava soğuması var. Hmm, şuraya bir yıldırım. Onun dışında dur düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Şuraya bir bebek atarsam ve şu noktaya bir yıldırım. yüzde kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk dört. Şimdi kırk beşi ve elliye kadar nasıl tamamlayabilirim? Şöyle göndereyim.
Şöyle bir tane de şuraya yollayacağım. kırk altı. Özelliğini kullan aga. kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli geldi mi? Geldi vallahi. Çık abicim. Çık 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 çık. İstemiyorum devamını. Hemen şuradan hızlı bir şekilde kaç yıldıza daha ihtiyacımız var? iki yıldız. Hızlıca diğer saldırıya. Ama en sevdiğim köy düzenleri de bu arkadaşlar. Direkt adamlar dışarıya bırakıyor bak. Şöyle bırakıyor, diyor ki abicim al ganimet senin olsun. Bir de en sevdiklerim ne biliyor musunuz? Mesela şu kısım full altın gibi düşün arkadaşlar. İksirleri yerleştirmiş ya. Bir iksir bir altın değil de hepsini tek altın veya hepsini tek iksir e, toplucu şekilde ayar, ayarlayan köylere de bayılıyorum. Şöyle birer tane buraları da atalım. Şöyle altın al altın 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 kara iksir. Buralara geç, buralar işimiz yok. Aha da şurası alırız ya bu iki bebek ejder. Ee, buradaki iksir indikten sonra alır. Burada kara iksir var. Onun dışında yüzde elliyi tamamlayabilecek miyim? O da büyük bir soru işareti. Şu noktaya bir yıldırım, bu noktaya bir yıldırım da atabilir miyim? En azından yüzde ikiyi de oradan almış olacağız. Şöyle güzel. At bak, gitmeseydi şu bebek ejder cehennem kulesine ben atacaktım. Onun dışında başka var mı? Burası aslında alınabilir. Şuraya bir bebek ejder yollarsam. Hmm, onun dışında şu noktaya bir yıldırım gönderirsem yeterli olacaktır arkadaşlar. yüzde kırk dört, yüzde kırk beş, kırk altı. Şuraya da bir yıldırım. Tamamdır, kırk sekiz. Şöyle elliyi de şöyle tamamlayalım. Kralın özelliğini bas çık aga. Bas çık, bas çık, bas çık, bas çık. Hadi bakalım. Güzel. Diğer saldırıya. Şimdi dostlarım burada bir beş yüz bin var, bir de yedi bin kare iksir var. Bu köyü acaba üçler miyim? Neden olmasın? Şimdi şansımı deneyeceğim. Tomruğu momruğu da kullanacağım. İlk etapta şu altınları mes-, vesaire toparlayalım biz. Şöyle öncelikle fazlalıkları böyle kaymağını alalım abicim. Sonra devamını getiririz inşallah. <laughs> Şimdi bakalım ne kadar varmış toplayıcılarda. Ee, bir tane daha gönder aga şu noktaya. Kara iksir de varmış. Buraya da göndereyim. Şuraya da bir tane yollayalım. Adam tüm Tesla'ları dışarı koymuş. Psikopat ya. Hmm, neredeyse yarısı toplayıcılarda, yarısı o zaman depo ve şu klan kalesi ve merkez binanın içinde. Düşünüyorum nasıl yapsak. Şuradan bir tane daha gönder. Şuraya bir tane daha gönder. Ee, kraliçeyi gönder. Tomruğu fırlat şuradan. Şöyle etrafı iyice temizlesinler. Başka ıvır zıvır kalmadı değil mi? Aha kara iksir. Şunu da alayım abicim. O da lazım olacaktır. Güzel. Kara iksir sondasını da aldık. Şimdi kraliçe yani bayağı iş yaptı diyeceğim de şu noktayı bir dondurma atabilir miyim? Onun dışında şu noktaya gelecek misin? Aslında bebek ejder var. Bir tane atmaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle bir çarpma atacağım. Kraliçeyi bayağı oyalayacaklar. Abo bir tane ben daha farklı bir şey bekliyordum. Vallahi daha farklı bir şey bekliyordum arkadaşlar. Neyse çok böyle istediğim gibi olmadı. Kraliçe gidecek misin? Gider. Şu noktaya iki tane üç tane yıldırım atacağım. Hava soğuması insin diye. Abicim boşuna atmış gibi hissettim ya yıldırımları.
Neyse neyse sağlık olsun. Klan kalesi de inecek. Merkez binanın canının çok olmadığını düşünüyorum. Bence yoktur o kadar. Aynen, neredeyse yarısından birazcık daha az arkadaşlar. Merkez binayı da alıyor musun? Hadi lan. Gayet güzel. Merkezi de aldık arkadaşlar. Şöyle çıkışımı verebilir miyim? Yıldız bonusumuz da geldi. dört yüz bin de buradan geldi arkadaşlar. Şöyle klan kalemizde bir altı yüz yedi yüz bin var. Gayet iyi. Şu an üç milyonumuz birikti. Ne kadar istiyor? Aga be, yirmi bin ya. yirmi bin. Tamam, kasarız. Depolarımız, pardon arkadaşlar, yedek ordumuz da hazırdı zaten. Şöyle yirmi bin sadece ya. yirmi bin. Hmm, bunu alırız aga. Şöyle bir, iki, bir, iki, üç, biraz lig çıkmak istiyorum. Gayet güzel, müthiş. Hemen evime geri dönebilir miyim? üç yüz seksen beş bin. Ben yirmi bir bebek ejderle bir milyon kasardım be. Neyse. İki görev daha bitti. Gel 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 gel. Bu kadar mı? Lan bu kadar mı? Neyse. Şuradan büyücüyü de basıyorum. Yapıştır gitsin. Gelelim buraya. Barbar'ı da basıyorum. Yapıştır gitsin. Gayet güzel. Lan savunmaların gücü adına hepsini bastık arkadaşlar. Umarım bitti. Video bitti arkadaşlar. Hadi çıkın. Bitmiyor musun? Bak devam ederim ha ona göre. Kanka hadi taş kağıt makas çıkalım. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Kaç kaç kaldık yoruma yaz.